Bu maç yerleri çıkmak yok. Evet çocuklar bu tarafa doğru başkanımızın peşinden devam, edin. Başka, başkanı devam edin. Çok çok edelim. Başkan aşağıya doğru Devam edelim. zorundayız. Çok değerli ve etkinliğimiz ondan sonra güleceğiz. Başkan nereye? Başkan nereye? An... Ya. <laughs> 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 <şunlar, şunlar>, <laughs> da var. çok Çöp toplayalım. Dağları temizlemiyor mu? Da temiz tutalım. devam ediyorlar ama. Ama şuradakileri şuraya bir toplayalım ondan sonra döneriz. Şu alan güzel şöyle. Bu alan iyi şeyi de gölgesi de var. yapanlar bunları burada bırakmasalar. Çocukları da alalım buraya doğru. Çocukları. Şimdi, <gülüyor> <bıraktım>. <gülüyor> Fark ediyorum başkanım zaten. Küçücük kapakları bile alıyorsunuz. Şurada da pek çok çeşit kullanılıyor. Bakıyorum. Hakkoda var. Bakıyorum. Ha, şey nerede? Geliyorum. Yok ay var. Çok düşünülmedi mi? Metali bulduk. Tamam be. Sen de en iyi gözü.